Evet arkadaşlar, Soru Kolik kanalından herkese merhaba. Samet Hoca ile baş başasınız bugün. Çemberin analitik incelenmesine devam edeceğiz. Nerede kaldık? Neler yaptık çemberin analitik incelenmesinde? Çemberin standart denklemini yazdık. Özel konumlarını inceledik. Ee, başka ne yaptık? Kuvveti gördük. Efendime söyleyeyim, genel denklemini inceledik. Şimdi yine buradan çok soru geleceğini zannetmediğim ama ne olur ne olmaz diye şurada minicik bir şey var. Ondan size bahsetmek istedim. Mer- çemberin parametrik denklemi. Merkezi A B ve yarıçapı R olan çemberin parametrik denklemi nasıl yazılırmış arkadaşlar? Bakınız, format bu. Tamam. Şeklinde gösterilir. Merkez A B'yi yazıyoruz. R yarıçap demek. Zaten trigonometriden hatırlarsan x senin için kosinüs, y de senin için sinüs demek idi. Tamam. Şimdi bunun ispatını tersten yapalım. Şimdi A'yı karşıya atarsam x eksi A eşittir R çarpı kosinüs alfa mı oldu? Aynı şekilde B'yi karşıya atarsam y eksi B R çarpı sinüs alfa mı oldu sevgili arkadaşım? Evet. Bunların karelerini alıp taraf tarafa toplarsam bakalım ne gelecek. X eksi A'nın karesi y eksi B'nin karesi eşittir. Buradan R kare kos kare alfa gelir. Buradan da R kare sin kare alfa mı gelir? R kare parantezini aldığım zaman kos kare alfa artı sin kare alfa geleceği için trigonometriden senin de bunun bir olduğunu bildiğin için çember denklemini elde ettim mi? Şurada, şurası bir ya zaten herhangi bir etkisi yok. Çember denklemini elde ettik. Yani şöyle gördüğünüz zaman x, y eksi üç, dört çemberin nesi senin için? Merkezi. Şimdi dikkat et, aldatmacalı yazdım. Kosinüs ve sinüsün yerini değiştirdim. Hiç fark etmez senin için. Çünkü aldığın zaman karesini aynı işlem gelecek. Şu artı eksi, e, karesini aldığın zaman o artı eksi zaten gidecek. Dolayısıyla yarıçapta ne olacak? beş. Önemli olan şunların aynı olması benim için. Artıya eksiye takılma. Merkezi eksi üçe dört ve yarıçapı beş olan çember denklemi aslında bu. X artı üçün karesi y eksi dördün karesi eşittir yirmi beş şeklinde. Tamam. Eğer burada hiçbir şey yapamazsan ispatını yap. Benim yaptığım gibi x artı üç eşittir beş sin alfa.
Y eksi dört eşittir eksi beş cos alfa. Karelerini al topla, çember denklemini elde et arkadaşım. Sıkıntı yok. Şimdi dönüşümlerle geometri, öteleme, dönme, simetri çember üzerinde sorabilir mi bize? Sorabilir. Yapacağımız her işlemi unutmayın ki çemberin merkezine yapacağız. Tamam. Ötelediğimiz ya da simetrisini aldığımız herhangi bir çemberin yarıçapı ne yapmaz? Değişmez. Sadece nesini değiştiririz? Yerini değiştiririz dedik. Şimdi çemberi ötelerken yarıçap sabit kalır ve sadece merkezin yeri değişir ötelerken. Şimdi hemen burada D ne demekti? sekiz. E ne demekti? altı ve F zaten yokmuş, sıfırmış. Merkez ne oluyordu? Eksi D bölü iki, eksi E bölü iki. Yani eksi dörde eksi üç. Yarıçap kök içinde D kare altmış dört, E kare otuz altı, eksi dört F sıfır olduğu için yazmadım. Bölü iki idi. yüz bölü ikide kaç yapar? yüz on diye çıkar. on bölü ikide kaç yapar? beş yapar sevgili arkadaşım. Şimdi bu çemberi U vektörüyle ne yapacağız biz? Öteleyeceğiz. Ötelerken U vektörüyle ötelemeyecek miyim? Ötelediğim şeyde ne yapıyordum hatırla? Nokta ile vektörü topluyorum. Eksi dört ile eksi iki, şurası eksi ikiye üç ya. Eksi dört ile eksi ikiyi topladım. Yeni merkezim eksi altı virgül eksi üç ile üçü topladım sıfır. Yarıçapım da kaçtı zaten? Yeni çember denklemim x eksi altıyı nasıl yazacağım? Artı altının karesi y kare eşittir beşin karesi yirmi beş. Bu kadar basit. Merkezi ötele, denklemi yaz. Yapacağım başka bir şey yok. Devam ettik. Sevgili arkadaşlar bakalım. Burada ne varmış bakalım. Burada da simetri kısmı, yansıma kısmını uygulayacağız. Çemberin x eksenine göre simetrisi, y eksenine göre simetrisi falan demiş. Şimdi biz merkezi bulalım. Merkez bire eksi iki. Yarıçap üç. Şimdi x eksenine göre simetrisi. Sırayla çemberin denklemini yazacağız. Ama hep merkeze uygulayacağız. Merkez bire iki idi. Pardon, bire eksi iki idi. X eksenine göre simetrisini aldığımda x sabit, y'nin işareti değişmiyor muydu? Evet. O yüzden yeni merkezim ne olacak? M üstü diyelim.
X sabit, y'nin işareti değişti. bire iki oldu. E, yarıçap değişmeyeceğine göre yarıçap üç. Denklemim ne oldu o zaman? X eksi birin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir dokuz. Yani direkt merkez yerini denklem üzerinden de değiştirebiliriz. Bilginiz olsun. Y'nin işaretini değiştirdik. Y eksenine göre simetrisi o zaman direkt yapalım. Y sabit, x'tekinin işaretini değiştireceğim. X artı birin karesi y artı ikinin karesi dokuz oldu. Orijine göre de her ikisinin de işareti değişmeli. Yani eksi bir artı bir oldu. Artı iki de eksi iki oldu bizim için. Demek ki y eşittir x doğrusuna göre de yer değiştiriyordu. Yani merkezim ne olacak? Ya x yerine y, y yerine x yazacaksın gelip. Y eksi birin karesi x artı ikinin karesi eşittir dokuz. Diğer türlü baktığımız zaman y eşittir eksi x doğrusuna göre hem yer hem de ne değiştiriyordu? İşaret. Şimdi bunu karıştırmayın istiyorsanız şöyle yapalım. Hem yer hem işaret değiştirirsem iki virgül eksi bir olur merkezim. Denklemimde ne olur? X eksi ikinin karesi y artı birin karesi eşittir dokuz şeklinde olur. X eşittir iki doğrusuna göre simetrisi merkez neydi? bire iki idi. Merkezim bire eksi iki idi başlangıçta. X eşittir ikiye göre alırken yeni merkez ne olacak? X'e bakacağız. X değişiyor çünkü. birden ikiye x kaç artmış? bir artmış. Simetrisini aldığım için bir de arttırırsam üç olur. Y değişmez. O zaman denklem x eksi üçün karesi artı y artı ikinin karesi eşittir. Kaç olacak? dokuz. Y eşittir bir doğrusuna göre merkez bire eksi iki idi. Y eşittir bire göre alıyorum. Bu sefer y değişecek. X sabit. Eksi ikiden bire kaç artmış? üç artmış. üç de arttırırsam dört olur. O zaman denklemim x eksi birin karesi y eksi dördün karesi eşittir dokuz gelir. dört virgül beş noktasına göre simetrisi. Noktanın noktaya göre simetrisini alacağız burada da. bir virgül eksi ikinin dört virgül beşe göre simetrisini alırken yeni merkezi bulalım. birden dörde kaç artmış? üç. üç de arttırırsam yedi olur. Eksi ikiden beşe kaç artmış? yedi. yedi daha arttırırsam on iki olur. E, merkez bu. O zaman denklem x eksi yedinin karesi artı y eksi on ikinin karesi eşittir dokuz olarak geldi sevgili arkadaşlar.
Böylelikle şimdi bu video birazcık size ters gelmiş olabilir. Hocam hızlı çözdünüz değil. Lütfen bu videoyu izlemeden önce parametrik denklem, ötelenme ve simetri videosunu izlemeden önce lütfen dönüşümlerle geometri videosunu izleyin. Öteleme, dönme, simetri de bunlardan bir sürü çözdük zaten. Onu çözüp buna bakarsanız bu sayfa o yüzden daha verimli olacak sizin için. Dedik ve böylelikle videonun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Lütfen iyi çalışın. Bunları bir kağıda yazın. Öteleme, dönme, simetri kurallarını yazın. Sonra merkeze hepsini uygulayın tek tek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.